Aa, benim bavul.
Evet. Huzur evinden birkaç parça eşyanızı getirttik. İhtiyacınız olduğunu düşündüğümüz eşyalar. İsterseniz üstünüzü değiştirebilirsiniz.
Sağ ol çocuk. Bana bak, ben üstümü değiştirirken içeriden falan bakmazsın değil mi bana?
Aa, yok ya. Olur mu canım öyle şey Melek Hanım yani siz de aşk olsun ya. Zaten güvenlik kameraları kapalı, izleme odası da kilitli yani. Allah Allah. Teessüf ederim yani.
Sana güveniyorum. Zaten sende öyle bir tip yok. Hem bana bakıp da ne yapacaksın? Senin gözün kızımızdan başkasını görmüyor ki.
Efendim?
Utanma, utanma. <laughs> Hadi bakayım.
İyi. Melekçim, sen üzerine hafif bir şeyler giy de gel hadi, bekliyoruz.
Hı. <laughs> İlahi çocuk seni. Gel bakalım. Konuştuk ha? Ne o? Kısa çöpü sen mi çektin?
Yo. Ya öyle biraz çalışayım dedim.
Oğlum çalış çalış nereye kadar? Mahmut'u döveceksin sandım bugün.
Siz nereden biliyorsunuz ya?
Gök gürültüsü gibi gürledin. İçeri kadar geldi sesin. Ha, sen sinirlerine sahip olamıyor musun hiç?
O nereden çıktı ya?
Kızmayacaksın.
Yok canım, niye kızayım?
Çocuklar konuşurken duydum. Oğlum, kendine zarar verirsin, yapma bunu. Ne demişler? Keskin sirke küpüne zarar.
Yani siz şimdi böyle söylüyorsunuz ama kendiniz de pire için koca evi yakıyormuşsunuz.
Hı. Tam da o yüzden söylüyorum işte. Bana bak. Senin bu bağırıp çağırmaların kızımızın hiç hoşuna gitmiyor. Psikoloğu da bırakmışsın.
Onu da mı söylediler ya? Kim söyledi? Kim?
Yeniledim seni.
Ya.
Oğlum, psikoloğa git anlat derdini, rahatlarsın. Ha, anladım. Sen gittin, konuştun, dertleştin ama şimdi kaçıyorsun. Aynı kızımıza yaptığın gibi.
Hangi kızımız ya?
Anlamıyor sanki. Ah, ah. O, o müdür yaptı değil mi bütün bunları?
Bırakır mısınız?
Hayır.
Ama olmaz Melek Hanım.
Ne demek olmaz ha? O O müdür olacak herif. Benim arkadaşlarımı öldürürken oluyor da.
Müdür öldürmedi Melek Hanım arkadaşlarınızı.
Kim öldürdü? Ha? Söylesene oğlum. Bugün onun için mi dövdün o adamı? Doktor değil mi? O sinsi doktorla karısının işi bu. Ha, şüphelenmiştim ben zaten. Ah ne güzel. Yaz reçeteleri, bas ilacı, bas ilacı.
Melek Hanım, sizinle bu soruşturma hakkında konuşamam.
Hı. Neden?
Çünkü ben bir polisim.
E ben de hakimim.
Artık değilsiniz, kusura bakmayın.
Doğru. Artık kimsenin ciddiye almadığı, umursamadığı bir insan.
Aşk olsun Melek Hanım, olur mu öyle şey? Biz sizi önemsiyoruz. Gerçekten. Bakın size söz veriyorum. Sizin arkadaşlarınıza her kim zarar verdiyse onların hepsini tek tek bulup bunun bedelini ödeteceğiz.
Ödeteceksiniz değil mi?
Ödeteceğiz.
Doktor Arman Güner'in çalıştığı huzur evlerinde son beş yılda tam dört yüz bir kişi hayatını kaybetmiş.
Son bir yılda peki?
Asıl patlama bu yıl gerçekleşiyor başkomiserim. dört yüz bir kişiden tam iki yüz yirmi bir tanesi bu sene hayatını kaybetmiş.
Ya son bir yıl içinde ölümler dört katına çıkmış.
Ne yazık ki.
İnanamıyorum ya. Melek Hanım olmasa belki de hiç fark edilmeyecekti.
Asıl problem de bu değil mi zaten başkomiserim? Yaşlı insanları hiç kimse fark etmiyor.
Ölseler bile.
Bizim turistlerden ne haber?
Nezaretteler, ayrı koğuşlarda. Bizi bu şekilde tutamazsınız diye bağırıp çağırıyorlarmış.
Ama yani haklılar yani, nereden baksan şimdi bir geceden sabaha kadar nezarette kaldılar bunlar. Vallahi ayıp ediyorsunuz çocuklar ha. Hadi ben yaşlıyım, siz gencecik insan. Nasıl unutuyorsunuz bu insanları nezarette? Avukat istemişler mi?
Nezarete koymadan önce avukat talep ederlerse ifade sürelerinin kırk sekiz saate kadar uzayabileceğini söyledim. Ne hikmetse vazgeçtiler. Bir an önce konuşup gideriz diye düşündüler herhalde.
Yine ayıp etmişsin. Evet. Bence kumruları bir araya getirmenin vakti geldi.
Hepsi senin yüzünden.
Sessiz ol. Daha bizi niye aldıkları bile belli değil.
Neden olacak? Senin hırsın yüzünden.
Bunları burada konuşmayalım.
Demiştim sana işleri abartma diye, dinlemedin. Bak neredeyiz şimdi.
Demişmiş. Ne demiştin? Rio'ya tatile gidelim. Hafta sonu Paris'e kaçalım. Arabam son model olsun. Babamlar evi yenileyecek, para lazım. Bunları demiştin. Para gelirken iyi, zora gelince...
Sabaha kadar nezarette tutmakla iyi yapmışsınız başkomiserim.
Değil mi? Kıvama gelmişler. Başkomiserim, sorguya siz mi girersiniz yoksa...
Hadi canım.
Evet. Ha, Melek Hanım sorguda bana yardımcı olacak.
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Beğenemedin mi?
E, Melek Hanım huzur evinde yaşananların bir numaralı tanığı olduğu gibi aynı zamanda eski bir hakim. O yüzden tecrübelerinden faydalanmak istiyorum.
Bu kadın delinin teki. Biliyorum çünkü teşhisi ben koydum.
Bana da sürekli böyle diyorlar biliyor musunuz? Sürekli soru sorduğum için herhalde. Melek Hanım sizin canınızı sıkan sorular sormaya başlayınca ona deli, yok efendim bunak demeniz beni hiç şaşırtmadı.
Kenan Bey, biz neden buradayız?
Ee, birincisi sigortayı milyonlarca lira dolandırdığınız için.
Bir deliliniz var mı?
Ortağım Mahmut dün bülbül gibi şakıdı. Yazdığın reçeteler polisin elinde. Gittiğin tatiller, banka hesapların ortada. Eski bir hukukçu olarak benim size söyleyeceğim. İşiniz bitti.
Onun fikriydi. Beni zorladı. Ben hiçbir şey yapmadım. Tanıklık yaparım.
Niye tanıklık yapıyorsun sen ya? Asıl ben tanıklık yaparım. Her şey bunun fikriydi.
Bunun ha? Ben sana bir huzureviyle yetin demiştim. İşleri büyütmek isteyen sendin. Gözünü hırs bürümüş senin.
Hadi oradan be.
Görüyorsunuz değil mi? Şimdiki aşklar pazara kadar.
Hep senin yüzünden.
Sessiz olun. Sigorta dolandırıcılığı, yaşlı insanlardan faydalanmak yüzünden burada değilsiniz.
Çalıştığınız huzur evlerinde son bir yılda iki yüz yirmi bir kişi ölmüş.
Yaşlı insanlar ölüyor. E
Ama bunlardan on ikisinin zehirlenerek öldüğünü ispatlayabiliyoruz.
Hepsi doğal ölüm olarak geçmiş kayıtlara. Ve hepsinin altında senin imzan var.
Bakın, bu size pek profesyonelce gelmeyecek ama...
Bu kadar davranışın arasında profesyonel olmayan hangisi çok merak ediyorum. Dinliyoruz.
Ben bu imzaların çoğunu ölüleri bile görmeden attım.
Ya bu kadar çok ölüm tuhaf gelmedi mi size?
Neticede yaşlı insanlar. Neden ölmüş olabilirler ki? Hem bakın ben bu insanlardan para kazanıyorum. Neden?
Altın yumurtlayan tavuğu kesesin ki, değil mi?
Yani bu biraz kaba olacak ama evet.
Özel sigortası olanlardan daha çok kazanıyordun.
Şimdi orası doğru ama özel sigorta şirketleri zaten kılı kırk yarıyor. Uğraşmaya bile değmez. Bakın dolandırıcılık yaptım mı? Yaptım evet. Kabul ediyorum. Ama ben kimseyi öldürmedim.
Bütün bağlantılarımı kullanarak savcılıkla konuştum. <laughs> İlk öten ceza affına uğrayacak. Yani paçayı kurtaracak.
O öldürdü, ben şahidim.
Ne diyorsun sen be?
Neden öldürdü?
Şahidim ben, o öldürdü hepsini.
Neden?
Sizin de söylediğiniz gibi daha fazla para kazanabilmek için.
Ulan yalancı karı!
Ya bir dakika! Nasıl öldürdü?
Şeyle, arsenikle öldürdü hepsini.
Ya.
Bravo! Bravo!
Ha, çocuklar mahcup ediyorsunuz beni.
Muhteşemdiniz Melek teyzeciğim.
Evet, gerçekten insanları birbirine düşürme konusunda muhteşemsiniz Melek Hanım.
Gerçekten mahcup ettiniz beni. Ama asıl katil onlar değil. Bunu siz de biliyorsunuz.
Evet, çünkü cinayet siyanürle işlendi, arsenikle değil.
Peki kadın üzerindeki şüpheleri atmak için yanlış bilgi vermiş olabilir mi?
Olabilir. Ama hiç sanmıyorum.
O zaman yine başa döndük.
Yok hayır. Bence kapanışı oynuyoruz. Arkadaşlar bir şey bulmuş galiba.
Evet başkomiserim. Gülizar arsenik deyince biz de Erman'ın çalıştığı huzur evlerindeki çalışanların listelerini karşılaştırdık.
Erman Güner dışında tüm huzur evlerinde çalışan başka birini daha bulduk.
Ha.